Hepinize selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yine çok işinize yarayacak önemli bir videoyla karşınızdayım. Bugün motosikletimi seramik kaplatmak için Sensha Türkiye distribütörüne geldik. Motosikletimi kaplatacağım ama yanında arabamı da kaplatacağım. Çok fazla soran oluyordu. Abi hep motora biniyorsun, araba videosu gelir mi, arabam var mı diye. Bu vesileyle de arabayı da göstermiş olalım. Seramik kaplama nedir, nasıl yapılır, nelere dikkat etmek lazım gibi şeyleri de size anlatmaya çalışacağım. Bu gidişatta size göstereceğim. Bu arabanın ve motorun öncesi, videonun sonunda da sonraki halini, en sonki halini göreceksiniz ve yorumlarınızı yapacaksınız. Sensha Türkiye'den Fahri abiyle birlikteyiz. Hoş geldin öncelikle videomuza.
Hoş bulduk.
Seramikle alakalı hiçbir fikrim yok açıkçası. Hani şöyle söyleyeyim, ben motora yaptırmaya da gelmedim aslında. Ben direkt arabanın tavanı birazdan göstereceğim. Yanık oluşmuş. Geldik buraya da hemen Honda'nın yan tarafında zaten adreste bırakacağım. Honda'ya sürekli gelip gelirken burayı da görünce bir girdik, dedik ki abi tavan böyle böyle. O dedi ki tavanı yapalım. Hatta biliyoruz motor var, motoru da yapalım dedi. Motoru da araya sıkıştırıverdik.
<laughs> Evet, evet.
Motoru da yaptık. Seramik nedir? Ne işe yarar abi?
Evet. Şimdi öncelikle seramik çok fazla her tarafta görüyorsunuz seramik kaplama ama seramik kaplamanın da bir markası var. Yani aynı motosiklet gibi. Motosiklet bu ne? Honda. Seramik kaplama da aynıdır.
Maşallah. Japon severiz direkt.
Evet, evet Japon.
<laughs>
Sensha Japon markasıdır. Seramiklerin önemlisi U V filtresi olması gerekir. Çünkü güneşe karşı dirençli olması gerekiyor ve koruması gerekiyor. Türkiye'de ne yazık ki uygulamalarda kullanılan ürünlerin yüzde doksanı doksan beşi hiçbir işe yaramıyor. Ucuz işlemler var. Bunlar Çin'den getirilen ürünler. Bunlar zarar veriyor.
Peki ne işe yarıyor seramik?
Seramik kaplama normalde iki kat olarak uygulanması gerekiyor. İlk katta e, boyanın gözeneklerine giriyor. İkinci katta da yüzeyde bir katman oluşturuyor. Bu katman e, kılcal çiziklerin önüne geçiyor.
Hmm.
Yol tuzlarının, güneş e, yanıklarının, asit yağmurlarının hepsinin önüne geçiyor. Yani e, aracınızda ince bir tabaka oluşturduğunu söyleyebilirim.
Şey mi? Daha ne oluyor? Daha kaliteli vernik tabakası oluş. Vernik tabakası.
Tabii tabii. Zaten normalde vernik vardır. Yani motosikletlerde, otomobillerde bu da boya korumadır. Biz bu boya korumayı güçlendiriyoruz seramik kaplamayla.
Anladım.
Buna seramik kaplama uygulayacağız, ekstra da yapacağız. Farlar motosikletlerdeki en önemli noktalardan biri. Buralarda P P F kaplama yapacağız. P P F kaplama şeffaf folyodur ama bu şeffaf folyoların kalitelisidir.
Boyalı yüzeyleri yaptık. Seramik ne kadar uzun süre kalır? Hani maliyetli bir şey dedin ya, şimdi yaptırıp da altı ay sonra patlamasın diye.
Ee, tabii tabii. <laughs> Evet, işte orada markalar devreye giriyor. Mesela bizde üç ayrı ürün var. Şu an Türkiye'ye ithal ettiğimiz üç yıl, beş yıl ve sekiz yıl.
Yani sekiz yıla kadar koruma sağlayan ürünümüz var.
Koruma sağlıyor.
Yaptıktan sonra da bir kart veriyoruz. Dijital ortamda da işte nerede yapıldı? Samsun'da yapılabilir, İstanbul'da yapılabilir. Sensha markasıyla yapıldığı zaman bir kart alıyor. O karttan direkt olarak kare kod okutarak sisteme giriyor, ürüne bakıyor, nerede yapılmış, hangi ürün yapılmış bunu takip edebiliyor.
Bir nevi garanti. Mesela sekiz yıllık yaptırdık. Ee, bu sekiz yıl boyunca gelip gideceğiz mi? Kontrolü ne bileyim var mı böyle bir şeyleri?
Ee, yılda bir kontrole çağırıyoruz. Bakım yapılabiliyor. Bazısında gerekmiyor ama yıllık bir kere bakım yapılırsa daha iyi olur.
Şimdi motorda zaten e, boyalı yüzeylere birazdan göstereceğim nerelere uygulandığını ama dediğim gibi ben önce araba için geldim.
Evet.
Ya birçoğunuzun da arabası var zaten, bunu biliyoruz. Önce bir tavanı gösterelim. Abi bu arabaya ne yapacağız onu bir anlatalım. Şu tavan, tavan benim son iki ayda bu hale geldi.
Evet. Öncelikle e, evet.
Buralar böyle öbek öbek şey verniği atıyor değil mi bunlar?
Tabii tabii. Bu görmüş olduğunuz kalkan vernik. Burada bir güneş yanığı tedavisi yapılacak. Bunun içinde uzmanımız gelecek şimdi. Y Y Garaj Yusuf Yazgan. Bu işi tam yapamayanlar kazıp vernik atarlar. O zaman boyalı demek oluyor.
Şimdi komple ilaçlayacağız. dört saat bir bekleme süresi var. dört saatte de bu yanmış olan vernikler komple kalkıyor. Kalktıktan sonra ikinci ilaç uygulanıyor. İkinci ilaçta da parlaklığı sağlanıyor. Arasındaki şu matlıklar, biraz deform olmuş boyalar daha canlı bir hale geliyor.
Hı hı.
Bunu da koruyabilmek için üçüncü ilacımız var. Üçüncü ilacı da sürdükten sonra iki yılda garanti veriyoruz. O şekilde müşterimiz koruyor ve tamamıyla orijinal kalıyor.
Anladım.
Tavanı yaptık ama arabanın eksikleri hala bitmedi. Göçükler içinde havalı göçük sistemleri Tahsin Bey'e.
Ya siz böyle anlattıkça, abi sen de hoş geldin. Siz böyle anlattıkça şu an benim e, kameramanım hanım.
Hoş bulduk. Merhaba.
Görüyorsun değil mi arabanın halini? Tabii konuşabilirsin.
Arabayı sen aldın. Bakımını da sen yapacaksın. Ben sürüyorum sadece.
Ha.
<laughs> Burada top erkeklerde.
Vallahi yine benim başıma kaldı. Abi ne yapacağız şimdi buna?
Şimdi farklı hasarlar var. Buraya bir takım bir şeyler düşmüş. Mesela şu bölgede yine park hasarı dediğimiz şöyle göçük veya burada bir takım bir şeyler çarpmış. Ezikler vesaire göçükler var.
Küçük göçükleri, hani böyle nokta göçükleri kaldırıyor.
Aynen. Bunların hepsi düzeltilecek. Sadece çizik kısımları kalır.
Hmm.
Tertemiz orijinal bir şekilde hallolacak. Boyasız orijinal parçada düzeltme yapabiliyoruz. Onun haricinde düzeltme anında boya varsa araçta boya kavrayabiliyor.
Öyle mi?
Tabii. O şekilde sıfır orijinal haline getirip düzelteceğiz. Bu dolu hasarı olabilir. Dediğimiz gibi böyle park hasarı olabilir.
Bunları benim yapmadığımı da söyleme.
<laughs> Onlar önceden varmış.
Tamam, bunları <laughs> aldığımızda böyleydi.
<laughs> Alındığında varmış ama bundan sonra olmayacak.
Şimdi genel olarak hızlıca başka ne yapacağız bu arabaya? Tavan yaptık, göçüğü yaptık, far yaptık.
Evet, sonrasında arabanın üzerindeki kılcal çizikler kaybolacak.
Video sonunda bir öncesi sonrası yapıp artık yorumu onlara bırakacağım.
Tabii tabii. Tabii tabii kesinlikle.
Ama şöyle de bir şey var. Hepsi bittikten sonra hani ben memnun olmadığım bir yer olursa izleyicilerimle de paylaşacağım.
Direkt direkt söyleyebilirsiniz. Direkt.
Yani bunu da peşin peşin söyleyeyim.
Kesinlikle.
E, çünkü hiç dediğim gibi hiç anlamıyorum arabadan.
O yüzden tamamen senin eline bırakıyorum.
Tabii.
Biraz fazla uzattık, detaylı bilgi verelim diye hemen biz işleme başlayalım. Ben o hızlı hızlı o detaylı işlemleri size göstereyim. Söyleyeceğim başka bir şey var mı abi?
Şu an için bir şey söylemiyorum.
Yok, işlemlere başlayalım.
En son konuşalım.
Ee, tamam, en son tekrar e, ben size son halini göstereceğim.
<laughs>
Güneş yanında birinci ilacımız. İlk ilaçtan sonra verniğimiz dökülmeye başladı.
Arabamızın işi bitti. Ufak ufak rötuşları atılıyor şimdi küçük bu e, üzerindeki taş sıçramalarından dolayı. Detayını birazdan ben size göstereceğim ama arabada orada rötuşlar yapılırken motordan bahsedeyim. Önce bir yıkanacak. Yıkandıktan sonra farına kaplama yapacağız. Göstergesine kaplama yapacağız. Özellikle Instagram'dan çok sormuştum. Gösterge çok çiziliyor. Kaplaması nasıl yapalım, nasıl bir şey yapalım diye size sormuştum. Mesaj atanlar olmuştu. Burayı kaplama yapacağız. Seramikle alakalı bu yüzeylere Instagram'dan ben yine paylaştım arkadaşlar. Abi seramik yerine normal kaplama yap. Ee, ne kaplamaydı abi? P P F kaplama. Bu hani ön kaput korumalar falan var ya, onlardan niye yaptırmıyorsun diyenler vardı. Boyasız yüzeylere tam tutmuyormuş sanırım.
Evet, evet.
Tam yapışmayacağı için o yüzden buralara seramik kaplayacağız. Kaplayacağız işte. Seramik. Bazı yerler seramik, bazı yerler P P F. E, o zaman şimdi bir yıkamaya geçelim. Detaylara devam edeceğiz.
Evet, ne düşünüyorsun?
Vallahi ne düşüneyim, çok güzel oldu araba. Ellerine sağlık, tertemiz olmuş. Gidiyorum ben. Teşekkür ederim tekrar.
Arabayı da hanımı da gönderdik. Şimdi sıra geldi benim motoruma.
Evet.
Arabaya çok dikkat etmedim şimdi ben yapıldığına. Biraz hanım inceledi. Ben motora inceliyorum. Tabii ilgi alanı motor oldu. Gerçi ikisi de bizim. Ama işte motor bizim için başka oluyor. Bu ilk kat mı? Nasıl bu?
Evet, bu ilk kat. Motosikletlerde fark olarak biz üç kat uyguluyoruz. Otomobillerde iki kat.
Şimdi peki mesela ben arabaya da motoru da yaptırdım. Elinize sağlık. Güzel oldu. Motorun da son hali nasıl olacak bittikten sonra göstereceğim.
Tabii tabii.
Peki bizi izleyen arkadaşlara da bir indirim, bir hediye alabilir miyiz buradan?
Ee, nasıl bir indirim yapalım? Ee, motosiklet ve otomobillerde yüzde on indirim uygulayacağız. Ee, Kolaçan adıyla gelen müşteriler.
Kolaçan adıyla gelenlere yüzde on mu?
yüzde on.
Ya şey yapalım, arabalara yüzde on olsun, motorlara yüzde on beş isteyeyim. Mo- yani mo- motoru.
Herhalde kolaçanı, <laughs> kolaçanı kırmayacağız.
<laughs>
Ee, arabalarda yüzde on, motosikletlerde yüzde on beş indirim.
yüzde on beş.
Kolaçan adıyla gelen müşterilere. Sadece Kolaçan adıyla gelen müşterilere.
Ya fiyatları şimdi soracaksınız muhtemelen, ben söylemek istemiyorum ama şimdi dolar, euro ithal çünkü altı ay sonra dolar, euro ne olur bilmiyoruz, fiyatlar ne olur bilmiyoruz.
Ve e, Japonya'da.
O yüzden fiyat söylemiyorum. Yani benim iletişim bilgilerini bırakacağım açıklamaya, oradan arkadaşlar bakarlar.
Motorumuzun işi de bitti. Arabayı zaten göndermiştik. Mat olduğu için tam böyle parlak yansıma yapamayabiliyor. Burada bir tane Afrika var. Afrika'da yapmışlar. Buna da bir kaplama yapmışlar. Çok güzel duruyor. Parlak olduğu için daha da çok belli. Ellerine sağlık. Sensha Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Uygulamayı yaptıktan bir ay sonrasından hepinize selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz memnun kaldığım yerleri söylediğim gibi memnun kalmadığım yerleri de söylemek için bu videoyu çekiyorum şu an. Videonun sonuna eklemek istedim. Öncesinde motorumun genel aksamından yapılan uygulamadan çok memnunum. Özellikle bu boyalı kısımlar, parlak kısımlar ve bu e, siyah ama vernikli kısımlar çok güzel görünüyordu. Arabaya yapılan işlemlerden de çok memnun kaldım ama motorun plastik aksamlarında şu kısımla, yani şu plastikle şu plastik farklı. Bu plastik vernikli, şu plastik verniksiz. Yani burası tam mat plastik. Bu yüzden bu kısımlara yapılan uygulamayla şu boyalı yüzeylere yapılan uygulama, şu kısımlar falan çok güzel oldu. Ama şu boyasız verniksiz kısımlara yapılan uygulamadan memnun kalmadım. Şöyle ki buraları biraz beyazladı. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şura hafiften beyaz. Burayı özellikle bıraktım. Yani normalde bu beyazlıkları giderdim ben ama özellikle bıraktım ki görün diye. Fotoğrafları da ekleyeceğim. Şu verniksiz, boyasız plastik aksamlarda hafiften yapılan uygulamada beyazlıklar oluştu. Buraya seramik uygulandı. Seramiğin üzerine ilaç uygulandı. İlacın üzerine de plastik koruma atıldı. Sanıyorum seramikten sonra uygulanan o ilaç buraları beyazlattı. Biz buraları sonra tekrar e, yüzeyi temizleyip tekrar plastik koruma attık. Şimdi güzel oldu. Yani dört dörtlük oldu ama burayı özellikle bıraktım görün diye. Burayı da temizleyeceğim. Birazcık canımı sıkmıştı ama oraları hallettik. Onun dışında herhangi bir problem yok. Uygulamadan memnun kaldım. Siz de eğer yaptırmak isterseniz eğer, bence özellikle sıfır motorunuz varsa plastik aksamlarla çok oynatmamanızı, çok ilaç milaç sürdürmemenizi, en fazla plastik koruma sürdürmenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında dediğim gibi her şeyden memnunum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hem arabada hem motorda yaptıran arkadaşlar var mı ya da düşünen arkadaşlar varsa da açıklamaya bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.